Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Öncelikle dostlar, tişört için Çetin kardeşime teşekkür ediyorum. Ee, abi video çekerken giyer misin diye verdi birkaç tane. Ben de giyerim tabii ki dedim. Videoya özel tişört yani. Ee, hakikaten insanların anlaması gereken bir söz. La ilahe illallah. Eğer siz buna yetmez diyorsanız, arkasına mutlaka Muhammed Resul'ün konması gerekir diyorsanız, Kur'an'dan haberiniz yok demektir. Kur'an la ilahe illallah yeterdir. Zaten mesele budur. Allah size yetiyor mu? Onun arkasına Muhammed Resulü koyanlar size Buhari koyuyorlar, haberiniz yok. Bilinç altında orada Müslim, Tirmizi ve Buhari var. Tabi İran'dakiler de başka bir şey koyuyorlar. Onun için özellikle bunu anlamanız gerekiyor. Videoya başlamadan önce zaten daha önce çok üzerinde durduğum için fazla durmaya gerek yok. Bugünkü konumuz bir doktorumuz çıkmış, Zuhruf kırk dördü düzeltiyor. Yanlış anlamışız. Zuhruf kırk dört sadece Kur'an'dan sorguya çekileceğimizi söyleyen ayet. Ayet diyor ki sadece ondan sorguya çekileceksiniz. Doktorumuz diyor ki hayır. Öyle değil diyor. Ne cesaret ya. Hakikaten nasıl bir cesaret? Ya insan der ki ya sadece Kur'an'dan sorguya çekileceğiz ama Kur'an'ı anlamak için de hadislere ihtiyacımız var. Hadisler olmasa Kur'an'ı anlayamayız. Hayır, adam direkt ayete kafa tutuyor. Diyor ki orada öyle demiyor diyor. Şok olmamak elde değil. Ve Zuhruf kırk dörde video yapan başka adam tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Normalde ötekiler safa yatarlar. Sağdan soldan manzara seyrederler. Görmemezlikten gelirler. Bu ayet yokmuş gibi davranırlar. Oysa ayet sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksiniz diyor ve konuyu kapatıyor. Şimdi buyurun hep beraber bu abimizi dinleyelim. Bakın Zuhruf kırk dördü nasıl anlıyor ya da anlamamak için neler yapıyor hep beraber görelim.
Şimdi burada ayet-i kerimede sadece Kur'an'dan hesaba çekileceksiniz ve sadece siz Kur'an'dan sorgulanacaksınız diye bir ifade yok.
Adam öyle diyor ya. Öyle bir ifade yok orada diyor.
Ne kadar ilginç dostlar. Peki nasıl bir ifade var acaba? Dinleyelim.
Yani size gelen bu Kur'an'ın hesabını vereceksiniz. Gayet normal. Dolayısıyla buradan hareketle
Bakın. <laughs> Diyor ki zaten diyor Kur'an'ın hesabını vereceksiniz diyor. Buradan hareketle evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine gerek yok. Biz sadece Kur'an'dan sorumluyuz gibi mananın çıkarılması hem Kur'an'ın kendisine, hem dinin kendisine, hem Allah'ın gönderdiği hakikatin kendisine bir iftira olur.
Görüyor musunuz? Adam göğsünü gere gere ayeti inkar ediyor, kabul etmiyor. Şimdi soruyoruz hocaya. Ayet Kur'an'dan ve hadislerden sorguya çekileceksiniz neden demiyor? Kur'an'dan ve sünnetten sorguya çekileceksiniz neden demiyor? Neden böyle bir şey söylemiyor ayet? Ayet sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor. Şimdi peki Kur'an'a bakarsak ne oluyor? Şimdi ayeti neshedeceğiz herhalde.
Bakın bir örnek verelim.
Hı.
Biz Kur'an-ı Kerim'e sorduk.
Hı.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmemiz gerekir mi diye. Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayette Allah'a ve elçisine itaat edin emri var.
Orada elçi yazmaz dostlar. Allah'a ve Resulüne itaat edin var. Elçi Türkçe'ye çeviriyor. Niçin çeviriyor? Nebi'yi saklamak için. Kur'an'da Nebi'ye iman edin der. Resul'e itaat edin der. Nebi'nin kitap getirdiğine iman edeceksiniz. Resul'e de itaat edeceksiniz. Onun için Kur'an'ın hiçbir yerinde Nebi size ne veriyorsa alın. Nebi kendi hevasından konuşmaz. Allah'a ve Nebisine itaat edin diye bir tane ayet bulamazsınız. Ama hadislere gitmek için bu ve benzeri şahıslar Resul Nebi farkını saklarlar ya da bilmiyorlar. Yani cahillik e, kötü ya da kötü bir şey olabilir de ayıp bir şey değil. Ya adam cahildir, kınanmaz. Sen niye cahilsin diye adama e, kızılmaz yani. Cehalet olabilir. Adam Resul Nebi arasındaki farkı bilmiyordur. Ve buradan kendi kitaplarında, kendi siyerlerinde Nebiye sayısız itaatsizlikleri vardır. Kendileri yazarlar. Ayet vardır. Hutbedeyken onu ayakta bırakıp giderler. Savaştayken topukları sırtlarına çarpacak şekilde kaçıp giderler.
İşte Resul der ki savunma savaşı yapalım. Sahabe der ki meydan savaşı yapalım. Ve icma neticesinde Resul'ün dediği kabul edilmez. Yani rivayete göre Nebi'nin dediği kabul edilmez. Giderler kendi bildikleri şekilde savaşırlar. Resul'e gelip özür dilerler ve Resul der ki bir Resul giydiği zırhı asla çıkartmaz der. Bunların hepsi kendileri anlatırlar. Sahabe soruyor, ey Allah'ın Resulü bu vahiy mi sen mi söylüyorsun? Ben söylüyorum deyince kabul etmezler. Duvar örme şeklinin tersini yaparlar. Hurma aşılama şeklinin tersini yaparlar. Ama size hadisleri kabul ettirebilmek için Zuhruf kırk dördü bakın ne hale getirirler. Şimdi bakın Resul ayetlerini elçi diyerek nasıl veriyor?
Sonra peygamberin sizin hakkınızda verdiği bir hükümde içinizde hiçbir sıkıntı, bir ızdırap olmadan gönül rahatlığıyla kabul etmedikçe iman etmiş olmazsınız.
Bu bir ayet. Şu anda Resul bizim bir derdimize çare olabilir mi? Şu anda. Ne anlamamız lazım? Neden Kur'an'ı anlamıyorsunuz da oradan hadisleri anlıyorsunuz? Müslüman kadın ve erkeğe bir sıkıntı düştüğü zaman gidip Resul'e soruyor. Resul de onlara söylüyor. Eğer bu hadis ise artık biz bunu yapamayız. Çünkü Resul yok. Gidip soramayız. Size göre hadis. Size göre Resul yaşarken insanlar gittiler, sordular. Resul de onlara cevabı verdi. Onlar da Allah razı olsun dedi, döndü. Biz ne yapacağız? Hadislere mi bakacağız? Oradaki o adamın derdiyle benim derdim farklıysa ne olacak? Benim derdim başka bir şey. Ne yapacağız? Bakın dostlar, hadislere gitmek için verdiği ayet, bir soru sorup da gidip Resul'e sorduğunuz zaman diye başlıyor ve hadislere gitmeye çalışıyor. O zaman biz şu anda farklı bir derdimiz varsa nereye gideceğiz? Aslında ne kadar basit değil mi? Bunların hepsi Resul ayeti ve bu Resul ayetlerinin hepsi Kur'an'a gider. Çünkü Resul Kur'an'ı tebliğ ettiği andaki konumudur. Kur'an'ı tebliğ ettiği andaki makamıdır. İtiraz edilemez. Resul'e itaatsizlik Allah'a itaatsizliktir. Resul'e itaat Allah'a itaattir. Çünkü vahyi veriyor. Kur'an'ı veriyor.
Zuhruf kırk dörtte hadis yok. Verdiği ayetlerin hiçbirisinde hadis diye bir kelime yok. Bakalım kurtaracak mı?
Ayetleri var. Sonra Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize Resulullah'ta sizin için güzel örnekler var diyor. Örnek, numune, rol model diyor. Üsve-i hasene Peygamber Efendimiz için. Sonra ayette
Hemen buna bir cevap verelim. Kur'an'da İbrahim Resul için güzel örnekler var diyor. Nerede? İbrahim Resul'ün örnekliği nerede? Şimdi Muhammed Resul'deki örneklikler hadismiş. İbrahim Resul'deki örneklikler nerede? Yok mu? Aa, ama işte Kur'an okumazsanız canınızı okurlar. Eğer Kur'an okumazsanız bunlar biraz rivayet, biraz ayet taraklayıp karıştırıp size hadisleri kabul ettirmek için verirler. Devam ediyoruz.
Rabbimiz eğer problemlerinizi peygambere götürürseniz, bir de sizden olan ülül emre götürürseniz buyuruyor.
Bakın bizdeki problemleri bizim peygambere yani Resul'e götürmemiz lazım. Nasıl götüreceğiz? Şimdi benim Bitcoin diye bir problemim var. Resul'e nasıl götüreceğiz? Ne oldu? Hileyi anlayın dostlar. Ayetlerdeki, ayetlerdeki örneklikleri, hadisleri kabul ettirmek için size getirip söylüyor. Oysa ki o kendi hevasından konuşmaz. O sadece kendine vahyedilene uyar. Eğer konu hakkında ayet yoksa susar. Ama yok. Götürmeye çalışıyor. Bir de hadis de yetmedi. Yöneticilere de gidiyoruz. Dini bir konuda herhangi bir cevap bulamadıysak yöneticilere de gidiyoruz.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'deki bu ayeti kerimi alarak hadislere gerek yok, Peygamber Efendimiz'e de gerek yok anlamında bir mana çıkarmak hem Kur'an'a hem Allah'a hem de Peygamberimize iftira olur kardeşler.
Hı.
Kur'an'a sorduk. Kur'an bize diyor ki o Kur'an'ı size getiren peygamberin iki görevi var.
Bak, o Kur'an size getiren peygamberin iki görevi var diyormuş Kur'an. Dostlar lütfen inanmayın. Bu ayet falan değil. Bu kendi ayeti. Ayetmiş gibi söylediklerine bakmayın. Bunlar dillerini eğip bükerler. Bu Allah katındandır diyesiniz diye. Şimdi o uydurduğunun gerekçesini arkasına başka bir şey, ayet yapıştırarak söylüyor.
Biri tebliğ, o sadece tebliğ eder, görevi tebliğ etmektir. İki, tebyin, yani litübeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Kendilerine indirilenleri açıklasın, beyan etsin, uygulasın diye.
Gördünüz mü? Buradaki beyan kelimesini tefsir olarak insanlara veriyorlar. Beyan etmek, bildirmek, duyurmak demektir.
Tefsir edip açıklamak değil. Aradaki uçurumu mutlaka görmeniz lazım. Ortalama her iki videodan birinde buna değinmek zorunda kalıyorum. Resul beyan edendir, duyurandır. Onu açıklayan değil. Bu yüzden de zaten hiçbir surenin tefsiri hadis olarak yok. Ayet var. Bu kadar. O ayetin hadis olarak tefsiri yok. Ama sürekli söyleyeceğiz, pes etmek yok.
Dolayısıyla Peygamberimizi haşa bir postacı gibi görüp o mektubu getirdi. Artık biz mektubu kendimiz anlayacağız şeklinde onu devre dışı bırakmak en basit ifadesiyle Allah'a iftiradır kardeşler.
E, dostlar bu da e, en çok ağızlarında gezdirdikleri kelime. Resulü postacı yapıyorlar. Resul postacı değildi. Resul'e postacı muamelesi yapıyorlar diye bize kurulan bir cümle var. Ama tabii cahillik yaşla da ilgili değil. Yapacak bir şey yok. Nereden cahillik diyorum? Postacı getirdiği mektubu açar okur mu? Kim diyor Resul'e postacı diye? Resul okuyan okuyan, gelen mesajı okuyan. Postacılar okuyamaz, açamaz. Onun için bunun yerine başka bir iftira bulmanızı, başka bir uyduruk kelime bulmanızı tavsiye ederim. Hiç kimse Resul'e postacı diyemez. Çünkü postacı getirdiğini okuyamaz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Resul'e postacı muamelesi yapmak. Resul aldığı vahyi insanlara beyan etmekle yükümlüdür. Aldığı vahiyi insanlara beyan ederken de hiç kimse ona itiraz edemez. Resul'e itiraz edemezsiniz.
Şimdi
Evet, bitti dostlar. Özü itibariyle dostlar Zuhruf kırk dördü savunabilmek için yine Resul'e itaat edin ayetlerini alıyorlar. Ama Resul'e itaat zaten sizi Kur'an'a götürecektir. Bakın, Kur'an'da hadis kelimesinin geçtiği bir sürü yer var. Kur'an'da sünnet kelimesinin geçtiği bir sürü yer var. Ama hiçbir sünnet kelimesini, bir sürü yer derken on altı tane, hiçbir hadis kelimesini kendi menfaatlerine gelecek şekilde Kur'an'da kullanamazlar. Yok. Ne kadar üzücü bir durum. Şimdi bir ehli sünnet olarak düşününsene. Adam ehli sünnet. Ya hadisi savunacak, çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Hadis, ya adamın işine yarar, içinde hadis geçen bir tane ayet yok.
Kur'an için geçerse en güzel hadis odur. Kur'an. E başkalarının hadisi deyince yok. Hep olumsuz, hep olumsuz, hep olumsuz. Hangi hadisin peşinden gidiyorsunuz? Hangi hadisin peşinden gidiyorsunuz? Sünnet. Bakıyorsun ya Muhammed var, sünnet var. Muhammedül sünnet yok. Sen Allah Resulü'nün sünnetini inkar mı ediyorsun? E göster. Sünnetle Muhammed Resulü yan yana hangi ayette yazıyor? Göster de görelim. Nerede yazıyor Muhammed'in sünneti? Sünnetül Muhammed. Nerede yazıyor? Nerede yazıyor Muhammed'in hadisi? Yok. Dostlar, bu adamların kasıtlı olarak Kur'an'ı yetersiz, eksik görmelerinin altında dünyevi meseleler var. Eğer Kur'an yeterse adamlar buradan para kazanamaz. Geçim kaynağı yapamazlar. Çünkü sade, basit, yalın bir şekilde Kur'an orada duruyor. Git dinini öğren. Eğer bu olursa din adamları işsiz kalır, ekmeksiz kalır. Onun için dini köpürterek kendilerine bir meslek edinmişler. Bir ilim dalı edinmişler. Ve köpürttükçe, çoğalttıkça adamlar daha çok makam, mevki sahibi oluyorlar. Tuvalete girerken şunu okuyacaksın, tuvaletten çıkarken bunu okuyacaksın. Ya bir olay öğrendim, hakikaten çok üzüldüm. Küçük bir çocuk bu işte dergahlardan, derslerden tuvaletten çıkmıyor. Merak ediyorlar, kapı çalıyorlar. Oğlum niye çıkmıyorsun? Anneciğim diyor, çıkarken okunacak duayı unuttum diyor. Ve hocayı arıyorlar. Hoca cep telefonundan çocuğa duayı tekrar veriyor. Ve çocuk ne kadar kaldığını tam bilmiyorum. O duayı ederek tuvaletten çıkıyor. Zavallı çocuk. Ve aile de bu olayla övünüyor. Bu hatırayla övünüyorlar. Çocuğun böyle bir hassasiyeti var diye. Tehlikenin farkında mısınız? Yani buradaki tehlikeyi, riski anlayabiliyor musunuz? Tuvalete nasıl gireceksin? Tuvaletten nasıl çıkacaksın? Nasıl oturacaksın diye bu adamlar kendilerine bir meslek oluşturuyorlar. Her şeyin, her şeyin dini bir boyutu varmış gibi, her şey dinin derdiymiş gibi adam size bunu öyle bir veriyor ki siz tuvaletinizi yapamıyorsunuz. Videoları var. Ben videosunu yapmadım. Belki ileriye doğru yaparım. Adam talebeleri getirmiş, tuvalete nasıl oturacaksın diye öğretiyor. Sağ ayak şuraya, sol ayak buraya. Sonra böyle elinin birini böyle kasığına koyuyor, birini böyle koyuyor. Ondan sonra oturuyor, alaturka tuvalete böyle oturuyor. E tuvaletini böyle yapacaksın diyor. Şimdi bu adamlar Kur'an yeter der mi ya?
Adam Kur'an yeter derse kendi inancına göre kabız olacak. Tuvalete çıkamayacak. Adam nasıl dışkısını çıkartacağını dinin derdi zannediyor. Ve biz bu insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki kardeşim Kur'an yeter. Kur'an yeter. Kur'an harici bu tür kitaplara gitmeyin. Bunlar dini zorlaştırır. İçinden çıkılmaz bir hale getirir. Başınız beladan kurtulmaz. Allah dinini tamamladı. Allah dinini kemale erdirdi. Allah'tan korkun. Zuhruf kırk dört diyoruz. Ama adam yok. Gidecek tuvalete. O tuvaleti hocasından öğrenecek. İstipnayı hocasından öğrenecek. Eşiyle nasıl yatacağını, nasıl bilmem ne yapacağını, her şeyini hocasından öğrenecek. Hocası da köşeyi dönecek tabii. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.